Merhaba değerli kardeşlerim. Bugün sizlere cambar büyüsünün bozulması için yapılacak olan işlemi anlatıyorum. Şimdi bu hazırladığımız kağıtta aşağıda isim, doğum tarihi ve anne isimleri yazıyor. Oraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı telefonunuza ekran görüntüsü alıp bilgisayarınızdan çıktısını alın. Evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. yirmi yirmi beş gün içinde üzerinizdeki bütün o olumsuz büyü bozulacaktır. Aynı zamanda Ercüment Hocam Instagram kanalına gelen kardeşlerimize ücretsiz bakım yapıyoruz. Ücretsiz bakımdan faydalanmak isteyen kardeşlerim beni Ercüment Hocam Instagram kanalında ziyaret edip hocam ben de size ücretsiz bakım yaptırmak istiyorum demesi yeterlidir mesajla. Ama tek şartımız bizi takip etmeniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere evdeki muskaları bozmak için yapılacak olan işlemi anlatıyorum. Bu işlem evinizin üzerine yapılmış olan muskaların kalkması, bozulması ve her şeyin yoluna girmesi için yapılan bir işlemdir. Burada nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı ekran görüntüsü alıp, bilgisayar çıktısı alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Tek yapmanız gereken bu. Ama bunu yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşın. Hocam ben ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazın. Bunu yazdıktan sonra ben size ücretsiz yıldızname bakımınızı yapıp evinize kimin ne yaptığını, muskaların nereden geldiğini, olumsuzluğun nereden geldiğini konuşarak anlatacağım arkadaşlar. Dediğim gibi Ercüment Hocam Instagram kanalından yazarsanız herkese yardımcı oluyorum.